Sağlığın nasıl sağlığın?
Epey be.
İyi yani. Sağ ol, sağ ol. Teşekkür ettik biz de.
Şurada efendim büyük bir cücem vardı. Buraya bok çukuru yaptılar, keneflik yaptılar.
Kenef oldu. Evet.
Taş attığın zaman bir dakika tan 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 inerdi.
Mağaraya.
Evet, mağaraya iner.
Evet. Karşıda ev kimin?
Karşıda ev Mehmet Ali Çağlayan'ın o ev. Bizim eniştenin, İldici'nin.
İyidicinin. İyidicinin. Kendi gelir mi?
İldici'nin.
Yaylaya göçüyor mu?
Göçerdi, bu sene gelmedi.
Gelmedi. Evet. Yanı başında.
Şu karşıda Seyfettin köyümüzün doktorlarından Seyfettin Efendi'nin,
Evet. Bizim emmioğlu. Karabacı Ömer'in eniştesi. Değil mi?
evet, bu evde onun.
Onun. Evet. Uzun.
Yani burada kırık sarar.
Onun yanı başında
Onun başı, yanı başına da kardeşime bir yer yaptım dedi. Geldiği zaman oturacak dedi.
Alefe.
Alefe'nin.
Alefe'nin tamam. Tamam.
Alefe'nin.
Alefe'nin tamam. Bu gördüğünüz ev
Bu gördüğümüz ev Arif Kaleli'nin evi.
Arif Karelli'nin.
Arif Kaleli'nin.
Neye gelmedi bu sene?
Bu sene kolu kırıldığından yaylaya gelemedi.
Evet. Evet.
Alanya'da hastanede yatır.
Yatır.
Evet.
Ama aldığım bir istihbarata göre oğlunun Akif'in yanındaymış.
Evet, öyledir.
5 kere kolu kırılmış.
Evet.
5 kere kırılmış şimdi. Tekrar sardırmış yaylada ama göçünü hazırlamış, yaylaya gelecek oldu, kolu kırılmış. Gelemediği için de çok üzgün. Kapısı kapalı. Arif Baba'ya geçmiş olsun diyoruz. Çocukların da annesiyle ilgilenmesini, daha fazla ilgilenmesini istiyoruz. Var mı diyeceğin Arif Baba için?
Yok, sağ olsun inşallah.
Tabii inşallah iyi olur. Yeni sene burada bekliyoruz değil mi?
Tabii bekliyoruz.
Tamam, sağ ol İsmail Ağa, sağ ol. Teşekkür ederiz. Arif Baba'ya da geçmiş olsun diyoruz. Sahile indiğim zaman Dinler Otel'de çalışan oğlu Akif'in yanındaymış. Yanına varıp beklerken bulunacağım. Ben dayısının oğluyum. Aynı zamanda Kargıcak'ta görev yaptığım için, Akif de Kargıcak'ta çalıştığı için mutlaka ziyaretini yapmam lazım. Kendisine geçmiş olsun diyoruz.
Arı da çıkmayı vermiş hakikat ya.
Evet. Kovanlar sahile götürülmek için hazırlık çalışmaları yapılmaktadır. Bu akşam arılar yaylaya gidecek. Yaylaya değil sahile gidecek.
Hiç arı yok arkadaş.
Neden yok İsmail Ağa?
Yok, görükmüyor hiç. Kovanın ağzı değil bu sene.
Bu yıl bal açıldı mı?
Bu yıl bal açılmadı, kovana bile bakılmadı.
Evet, yaylamızın adı balın çok olduğundan Balca Yaylasıymış.
Balca yaylasında başka yok.
Adı da Balca. Bu yıl bal olmadı öyle mi?
Bu yıl bal olmadı, gelen kapak kaldıran olmadı.
Bu sene hiç olmadı.
Hiç olmadı, hiç.
Bu sene zarar.
Zarar ettiler, bedava vardı
Evet.
Aslında devlet de olmadığı için bir yardım etmesi gerekir.
İnşallah.
İnşallah eder.
Burası Balca'ya ait bir mezarlıktır. Yalnız Ases mezarlığımız ta ileride Işık Maşatı derler bir yer var. Birazı orada, birazı burada.
Lokman mezarlığında yani.
Lokman mezarlığında.
Evet.
Maşat'ın ötesinde Lokman mezarlığı var. Ases bildiğimiz mezarlar oldu. Bunların bir kısmını tanıyorum, bir kısmını tanımıyorum.
Evet. Şimdi ben de bir kısmını tanıyıp bir kısmını ben de tanımıyorum. Ama bakalım.
Eski yazıyla okumuşlar. Bu herhalde bunun adı Ahmet mi olacak? Herhalde bu Bayram İl'in kardeşi olsa gerek. Bildiğim kadarıyla da.
13.8.1955 yılında Bayram Ağa'nın oğlunun mezarı. Grahmetler'deki şimdiki Bayram Ağa'nın çocuğunun mezarı. Üzerine tarih zaten gözüküyor. Abidin mezarı hakkında ne biliyorsun?
Efendim biz eskiden yaylaya çıkar gibi çocuktuk. Yaylaya gelke tüfek atarlardı. Görde silah atarlardı. Tüfeğin içinden kurşunu sokayım, kurusu atayım diye adam ışık maşatı denilen yerde tüfeğin üstünde eski çıkarmış kurşunun üstünden yukarıya taşa tıkıladınca patladığında taş oradan karşısından girik kurşun.
Evet.
Adamı getirdiler burada Balca'da bir inin içine yatırdılar. O zaman doktor yok, bir şey yok. Bağıra bağıra öldü gitti adam öldü, buraya yatakladılar. Şimdiki gibi yolda yoktu, sokakta yoktu. Adam orada bağıra bağıra öldü.
Öldü gitti.
Dünyada en fazla acındığım ölüm bunun ölümü oldu ben. Daha çocuktum bile o zaman.
Evet. Evet.
Çok böğre böğre gece gündüz bağıra bağıra öldü adam çünkü.
Doktor yok, bir şey yok.
Şu acınacak bir ölümü oldu ende adamın. Vurulmuş karşısından parçalamış, şuradan çıkmış. Şeyinin yanından, baldırının oradan. Hayasını mayasını ezmiş.
Evet.
Kurşun çıkmayınca tıkladınca düşsün diye patlayıvermiş silah. O kadar biliyorum, başka işte bağıra bağıra öldü.
Başka bir şey bilmiyorsun. Tamam. Teşekkür ettik İsmail'e.
Şeyindir. Onbaşındır hem de. Onun adı Mustafa'ydı.